Herkese selam. Biraz kendi portföyümden bahsedeceğim. Biraz da boğa sezonu için yapabileceğiniz hazırlıklardan. Dün bir kısım alım yaptım. Bunlardan bahsedeyim size. Tabii portföyünüz el verdiğince siz de ara ara alımlar yapabilirsiniz. Biliyorsunuz BTC düşüşte ve BTC düşüşüne devam da edebilir. Ancak uygun gördüğünüz yerlerden alım yapmanızda da bir problem yok tabii ki. Bütçenizi zorlamadığı sürece. Bugüne kadar yaptığım incelemeleri biliyorsunuz. İnceleme yaptığım projeler var, detaylı. İnceleme yapmadığım projeler var. Bir iki de incelemesini henüz yapmadığım ama gelecekte potansiyeli olduğunu düşündüğüm projeler var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle elinizde yoksa tabii ki öncelikli olarak Bitcoin tutmanızı ben daha önce de ilk videolarımda söylemiştim. Bitcoin öncelikli şeyinizi oluşturmalı, portföyünüzü. Burada benim portföyümün genel bir şeyini görüyorsunuz. Daha önce paylaşmadım zaten. Buradaki bazı projeler tabii önceden girdiğim projeler. Böyle almanızı tavsiye ediyorum anlamına gelmiyor bu. Bunlar bende var ama önceden girdiğim projeler de var. Detaylı gireceğim şimdi. Öncelikli olarak Bitcoin'i söyledim biliyorsunuz. Bunun haricinde ben strateji olarak 2x, 3x, 4x'leri kovalamadığım için göreceli olarak tabii daha riskli projelere girmeyi seviyorum. Bunların başında riskli, riskli derken kar zarar şeyi anlamında getirisi daha fazla olabilecek. Yani zarar olarak da daha fazla zarar edebilirsiniz ama kar ettiğinizde de hayatınızda gerçekten değişiklik yapabilecek projeler anlamına geliyor. Bunlardan birincisi Kaspa tabii ki. Layer 1 proje yeni çıktı. Herkes bilmiyor. Potansiyeli çok yüksek. Bunu bir AVAX'ın ilk çıktığı zamanlara, Solana'nın ilk çıktığı zamanlara, işte Polygon'un ilk çıktığı zamanlara, bol sıfırlı halleri tabii ki benzetebiliriz. Şimdi bundan edeceğiniz karla Polygon'u şu an alıp edeceğiniz kar arasında çok büyük fark olabilir. Şimdi Polygon şu an 0.80'lerde falan, atıyorum 10x yapsa 8 dolar eder. Ben oraya geleceğini de çok düşünmüyorum ama Kaspa yani buradan 100x yapabilir mesela, onu söyleyebiliyorsunuz. Çünkü market cap'i çok düşük şu an. 100 milyon civarlarında. Dolayısıyla Öncelikli olarak yatırdığınız parayı bir proje ne kadar katlar ona bakmak lazım. Bir de tabii bazı projeler var ki onların teknolojisi çok güçlü. Şimdi Kaspa'da en son gelişmelerden biri biliyorsunuz Ghost Deck şeyinin pardon Dark Knight güncellemesi için şu an para toplanıyor. Kaspa olarak toplanıyor bu. 70 milyon Kaspa hedefi var. Şu an 30 milyona yakın toplanmış durumda. Şimdi bunu niye topluyorlar? Tabii ki coderların tam zamanlı çalışması gerekiyor. Bunu kodlayan insanların. Bunun funding pool'u. Yani burada onlara verilecek ücretler, işte bu konuda yapılacak Ar-Ge çalışmalarında kullanılmak üzere toplanan bir para. Yani şu ne kadar yarısı dersek şunun iki katı kadar, yarısı kadar daha kaldı diye %40-45 falan herhalde toplandı. Bu arada biz Telegram grubu var Kaspa'nın. Buraya mutlaka gelin. Biz de buradayız. Kaspa Türk. Buraya gelirseniz sorularınızı cevaplarız. Ama tabii ki buraya gelmeden önce de videolarımı izleyin benim. Kaspa ile alakalı pek çok videom var YouTube'da. Kanaldaki diğer videolara mutlaka bakın. Şu an en son gelişme bu. Bunun haricinde web wallet, pardon, mobile wallet geliştiriliyor. Herhalde bu hafta sonu mu gelir? Bu hafta sonu da aslında da bir erteleme oldu. Mobile wallet yolda. Kaspa bu şekilde. Bunun haricinde bir diğer favori projem ve dün yüklü alım yaptığım bir <laughs> proje açıkçası. Fiyat çünkü çok hoşuma gitti. Energy Web. Energy Web'e ayırdığım çok güzel videolar var. Detaylı anlattığım videolar var. Gelecekte ben CoinGecko'da ilk 10'a girecek bir coin olduğunu düşünüyorum. Enerjiyle alakalı zaten dünyada bir şey var zaten biliyorsunuz. Tartışmalar sürüyor, işte green mining olayı var. Bitcoin çok işte enerji harcıyor vesaire diye tartışmalar var. Bu anlamda Energy Web'in ciddi çözümleri var. Ciddi ortaklıkları var. Google var, BlackRock var. Gerçek anlamda kullanımı hayatımıza etki edebilecek bir coin. Böyle shitcoin'lerden değil arkadaşlar. Bu ciddi bir proje ve ben dün <clears throat> ciddi bir alım yaptım. Ve alım yapmaya da devam edeceğim düşmeye devam ederse. Çünkü arzı çok düşük. Birincisi çok başlarda market cap'i düşük. İleride gelebileceği yerler Bence çok iyi yerlere gelebilir. Bir daha önceki ilk all time high'ı 22.67. Oralara gelecektir. Şu an 3 dolar civarında. Alım yapılabilecek seviyeler 3 dolar ve altı çok güzel rakamlar bence. Tabi BTC ileride ne yapar? Gider 2 dolara düşerse Energy Web oradan da toplanabilir. Hiçbir zaman bütün paranızla ayı sezonunda bütün paranızla girmeyin arkadaşlar. Mutlaka bir kısım para ayırmaya dikkat edin. Energy Web bu şekilde. Bunun haricinde dün Polkadot alımı yaptım. Polkadot'un da fiyatını kendimce uygun gördüm. Düşerse daha da toplayacağım. Şöyle bakalım. 24 saat en düşüğü 4.42. Bu seviyelerden aldım işte. Yani şöyle baktığımızda Polkadot önceki şey seviyelerine dönmüş durumda. Boğadan önceki seviyelerine dönmüş durumda. O yüzden ben alım için uygun gördüm, aldım. Bir şey bildiğim için değil, sadece gözüm tuttuğu için aldım arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Benim çok çizgiyle falan işim yok biliyorsunuz. Ben yatırımcıyım. Ben alırım bir sene, 2 sene, 3 sene bir beklerim. Ondan sonra güzel seviyelere geldiğinde de satar paramı alırım. Benim kafa biraz böyle çalışıyor. Sizin stratejinizde kendiniz belirleyeceksiniz açıkçası. Bu portföy durumunuza ve ne kadar bekleyeceğinize göre değişir. O fiyat hareketlerindeki inişler çıkışlar sizi çok etkiliyorsa benim taktiğim size çok uymayabilir. Dün dediğim gibi Polkadot aldım. Niye? Çünkü ileride Web3 devreye girdiğinde Polkadot ciddi bir rol oynayacaktır. Ciddi bir altyapı sağlıyor. Şu an parachain'ler, seçimler bitmiş durumda. Pek çok proje hazırda bekliyor. Yeni boğada ciddi potansiyel projeler var Polkadot üzerinde bekleyen. Bunlardan bir tanesi Moonbeam. Biliyorsunuz Moonbeam'i. Moonbeam'e bakalım. Potansiyel beklediğim güzel projelerden. Şu an şeyde market cap'i de düşük. Şu an alım yapmıyorum. Çünkü ana şey olarak görmüyorum. Yani bir Polkadot, işte bir BTC gibi görmediğim için daha düşüşlerde alacağım bir şey. Polkadot üzerindeki işte ethereum üzerindeki smart kontratları çalıştırmaya yarayacak. Önemli bir rolü olacak Moonbeam'in. Gözüm üzerinde bir proje, öyle söyleyeyim. Bunun haricinde daha önce hiç işte şeyinden bahsetmediğim ama incelemesini yapmayı düşündüğüm proje. Güzel bir proje. Kilt Protokol arkadaşlar. Kilt Protokol Web3 üzerindeki kimlik problemini çözüyor. Polkadot'ta parachain direkt aldı. Yani seçimlere girmeden direkt parachain verilen tek proje Kilt Protokol. Özel bir yeri var herhalde, bilmiyorum. Nasıl başardılar bunu da bilmiyorum. Normalde biliyorsunuz projeler Polkadot kitleyerek crowd loan'lara katılırlar ve seçimi kazanmaya çalışırlar. O parachain'de slot kazanmak için. Kilt direkt buna girdi. Yani Kilt'in yaptığı şeyi şöyle açıklayayım size. Siz normalde bir web sitesine girdiğinizde şifrelerinizi, şeylerinizi giriyorsunuz. Yani kendiniz olduğunu kanıtlamanız için bir şeyler yapıyorsunuz, değil mi? Ve bunlar bir serverda. Ve o server hacklenmeye karşı her zaman açık olarak duruyor. Kilt protokolde ise sizin bilgileriniz blockchain üzerinde bir kere onaylandıktan sonra merkeziyetsiz bir şekilde duruyor ve hacklenmelere vesairelere karşı tamamen korunaklı ve şey çok kolay. Bilgilere erişiminiz çok kolay oluyor. İleride devlet işlerinde, ne bileyim bu yurt dışına gidişlerde, pasaport işlerinde vesaire çok ciddi yeri olacağını düşünüyorum Kilt'in. Ben bunun incelemesini detaylı yapmayı düşünüyorum. Şu an bazı görüşmelerim var. Onları oralardan cevap bekliyorum. Market cap çok düşük. Çok uygun durumda fiyatı. Benim çok erken girdiğim, private sale'ine girdiğim bir proje aslında. Çıkar çıkmaz ayı sezonuna girildi. Fiyat ciddi düştü. Ama Almanya menşeli bir proje olduğunu da belirteyim. Ciddi potansiyel gördüğüm bir proje. Umarım incelemesini yapabilirim. Yani kaliteli bir proje. Böyle boş bir proje değil arkadaşlar Kilt. Onu söyleyeyim. Bunun haricinde Layer 1'lara geri dönersem Aleph Zero'yu biliyorsunuz, detaylı incelemesi kanalımda var. Ciddi potansiyel gördüğüm, yeni boğada ciddi yerlere geleceğini düşündüğüm bir proje. Henüz hiç boğa görmedi. Potansiyelli Layer 1, böyle takım sağlam bir proje. Da değerlendirebileceğiniz projelerden 1 dolar altı zaten çok düşmedi. Yani çok güzel tutundu bu şeyde, ayı sezonunda da. O yüzden şeyine de güveniyorum. Teknolojik şeyi sağlam olduğu için güzel tutundu açıkçası. 3 dolar gördü en yüksek zaten. Nisan ayında şu an 1 dolarlar. Yani öyle aman aman bir düşüşü yok.
Diğer coinlerle karşılaştırdığınızda. O yüzden her zaman değerlendirebileceğiniz bir proje olarak görüyorum Aleph Zero'yu. Kaliteli, üst seviye bir proje Aleph Zero. Benim de çok sevdiğim bir proje. Bunun haricinde pek çok proje var tabi ama benim öncelikli güvendiğim, bakalım kendi listemden, işte Kaspa, Energy Web, Polkadot, Aleph Zero, bunlar benim şeylerim, favorilerim. Kilt'ten bahsettim. Ha, evet. Şimdi bir başka şey proje GMX arkadaşlar. GMX'in ben şeyini, merkeziyetsiz bir şey platformu bu arada. Exchange diyebiliriz. Burada kaldıraçlı işlem yapılabiliyor. Direkt cüzdanınızdan yapabiliyorsunuz. Çok popülerleşti. Bu aslında 1-1,5 sene önce benim girdiğim bir proje. Yalnız biraz erken sattım. <laughs> Biraz erken çıkmışım açıkçası. Şu an yani ben 17-18 dolarlardan alıp işte 20'lerde falan satmıştım sanırım. Şu an 40, 50, 60'lara kadar çıktı aslında GMX. Yani girdiğim en karlı proje olmadı ama şeyi çok yüksek, potansiyel çok yüksek, arzı çok düşük. Bir sonraki boğada çok iyi yerlere gelebilir. Çünkü biliyorsunuz exchange'lere olan güven inanılmaz azaldı. Artık decentralized çözümler, işte DeFi'ler vesaireler çok popüler olacak. Bu anlamda da GMX en bilinenlerden. Şimdi bunun pek çok alternatifi çıktı şimdi. Change, Finance vesaire pek çok şey çıktı ama GMX en bilinen işte kullanılan platformlardan biri. İleride iyi yerlere gelebilir. Güzel de tutunuyor açıkçası. Bir gözünüz GMX'te olsun derim. Arbitrum üzerinde bu arada. Arbitrum üzerinden işlem yapmanız gerekiyor. Bunun haricinde Layer 1'larda Polygon'la beraber Harmony One var. Harmony. Bu da şeyi düşük. Bayağı bir düştü. Ama bu zaten bu tarz düşüşlerden sonra kazanıyorsanız böyle düşüşlerde aldığınızda kazanıyorsunuz, onu söyleyeyim. 0.35'lerden bu rakamlara gelmiş bir Layer 1. Harmony eski bir Layer 1. Ben Layer 1'ları seviyorum biliyorsunuz. Bunun haricinde <clears throat> gaming projeleri var ama gaming'i bana çok soruyorlar. İşte Vulcan Forge, işte ondan sonra Ultra gibi projeler. Şimdi gaming'in daha zamanı var gibi geliyor bana açıkçası. Yani gaming Ne kadar yani çok kazandıracağını bilsem de şu an sanki erken gibi geliyor gaming projeleri için. Bilmiyorum. Yani onun da sevenleri, gaming'in ayrı bir şeyi var. Bir kitlesi var. Bu arada gamingle alakalı şeyler var. Bazı YouTuber'lar var. Benden daha bilgili. Onları izleyebilirsin. Crypto Banter'ın gamingle ilgilenen bir şeyi var zaten. Elemanı var. Çok yayınlar yapıyor. Bir ara izlemeniz gereken YouTube kanallarıyla alakalı bir şey çekmeyi düşünüyorum zaten. <clears throat> Bunun haricinde ya potansiyel gördüğüm projeler var ama şu an ismini anıp da sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum. Şu an en güvendiklerimi bir şekilde sizlere şey yapmaya çalışıyorum. Takibimde olan projeler var zaten. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Başka bahsetmek istediğim bir proje yok. Sorularınız olursa alayım şey altına, video altına. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.